Bir şeyler söyle ya. Hiçbir şey demiyor.
Ya ben sadece görsün, sadece böyle görsün diye.
Hayır, bak bak yerime bak.
He.
Nispet.
Bak teyzem bak. Muhammed'e bak. Körükleyip dur ateşimizi. Keşke gel yedin. Şu bahçede göstererek. Kız teyzem şu da ben motoru yeni aldım ya ben bunu. Bir baksana bir yok. Üç tekerlek. Anca bayram sonra sürerim ben bunu. Burada tenelir. Şurada otun çöpün içinde. Bahçemiz şöyle. Bak. Burada nasıl semizotu bitmiş biliyor musun anne? Ha. Dolaba falan atıyorum ben de.
Sıkıntı var bence. Bu kadar uzun sürmez ya.
Kışın. Dolaba atıyorum da kışın da kullanıyorum ben bunlardan. Muhammed, annene söyleyeceğin bir şey var mı çocuğum?
Yok anne, teşekkürler. Tatil yapıyorum.
<laughs> Şey diyor ya. <laughs> Serkan fakir köpek diyor. Kapat diyor. Ben de Antalya tatile geldim diyor. Şey, tövbe estağfurullah.